İşlerin giderek artan oranda online özellik kazandığı, iş yapış tarzlarımızın değiştiği yirmi birinci yüzyıl iş dünyasında dijital platform üzerinden bizlere tanışma ortamı sunan on iki dakika nokta com'u kutlarım. Çok önemli bir iş başardınız. Taş devri niçin sona ermiştir biliyor musunuz? Taşlar tükendiği için değil, kafalar ve zihin haritaları değiştiği için. Değişim tarihte hiçbir zaman isteğe bağlı olmadı. Bugünün dijital iş dünyasında da öyle. Yalnızca değişebilenlerin ayakta kalacağı yirmi birinci yüzyıl iş dünyasında şartlar her zaman değişmektedir. Şartlar değiştikçe kazanmanın kuralları da değişmektedir. Bu sebeple kazanmanın kuralları değişince kazananlar ile kaybedenler de değişmektedir. yirmi beş yılı aşan iş hayatımda gördüm ki her şirkette iki tür insan var. Birincisi konfor bölgesinin rahatlığına alışmış yatan mutlu insanlar, yani zehirleyenler. İkincisi ve diğeri ise değişen, değiştiren, etkileyen ve sonucu değiştiren, değişim yaratan insanlar, yani sürükleyenler ve besleyenler. Kimdir bu yatan mutlu insanlar? Yatan mutlu insanlar kendilerini zorlamayan, iş konusunda enerjilerini ve heyecanlarını kaybetmiş, konfor bölgelerinde kalarak çalışan ataletli insanlardır. Bu insanlar gelişmelerin gerisinde kalmış, heyecansız, mutsuz, umutsuz, kaplumbağa hızında çalışan insanlardır. Kaplumbağa hızında çalışan bu yatan mutlu insanlar vasat sever olurlar ve işlerini her zaman kovulmayacak kadar iyi yaparlar. Yatan mutlu insanlar isteksiz ve cansızdırlar. Engeller karşısında hemen pes ederler. Kendilerini daha iyi için zorlamazlar. Konfor alanı içinde yaşarlar. Sorumluluk almaktan kaçarlar. Öğrenme isteği duymazlar ve gelişmeye kapalıdırlar. Günü kurtarmaya çalışırlar. Mazeret bulmada çok başarılıdırlar. Bu tür çalışanların varlığı o şirkette yarar değil zarar getirir. Bir şirkette yatan mutlu insanların yani kaplumbağaların sayısı ne kadar çoksa o şirketin değişim ve gelişim yolunda çekeceği sancı da o kadar şiddetli olur. Yatan mutlu insanların en büyük özelliği kaplumbağa hızında çalışmalarıdır.
Yatan mutlular başkalarına güvenmezler. Başkaları da onlara güvenmez. Kaplumbağa hızında çalışan bu yatan mutlular bir şeyi çok iyi yaparlar. Şirketlerine çok yüksek oranda güvensizlik vergisi ödetirler. İşte bu güvensizlik vergisi maalesef şirket bilançolarında görülmez ve ölçülemediği için de yönetilemez. Beni dinleyen siz değerli şirket sahiplerine ve yöneticilere sesleniyorum. Lütfen, lütfen şirketinizdeki yatan mutluları düşünün. Ve bu kişilerin şirkete ödettiği ama bilançolarda görünmeyen güvensizlik vergisini düşünün. Bu düşünce sürecinin sonunda uykularınız kaçabilir. Buna da hazırlıklı olun. Bu durumda gerekeni yapmazsanız ne olacağını da söyleyeyim. Bir süre sonra kaplumbağa hızında çalışan yöneticilerinizin ve çalışanlarınızın sayısı artacaktır. Bir yönetim danışmanı olarak böyle bir durumda Çinlilerin şu sözünü kendinize rehber yapmanızı ve bakış açınızı değiştirecek anahtar olarak kullanmanızı isterim. Eğer kutupta bir kaplumbağa bulursanız bilin ki onu oraya biri koymuştur. Bu cümlede gizli olan doğruyu anladığınızda eminim ki işte o zaman gerekeni de yapacaksınız. Çünkü artık biliyorsunuz. Yatan mutlu yöneticiler kaplumbağa hızında çalışırlar. İnsanları ikna edemezler ve harekete geçiremezler. İnsanlara umut veremezler ve değişim yaratamazlar. İnsanlarda heyecan oluşturamazlar ve iz bırakamazlar. Çalışanlarına ilham veremezler ve sonucu değiştirecek etki yaratamazlar. İşte bu sebepten yatan mutlular kategorisine giren ve güven oluşturmayan kaplumbağalar şirket yönetemezler. Sürükleyen insanlar kimlerdir ve ne yaparlar? Sürükleyen insanların kurumsal bağlılığı ve iç motivasyonu yüksektir. Sürükleyen insan varlığıyla çalıştığı kuruma değer katan, kendisini ve kurumu sürekli geliştiren ve çalıştığı kuruma yararlı olan insandır. Sürükleyen insanlar vasat savar olurlar ve işlerini izleyeni hayran bırakacak kadar mükemmel yaparlar. Sürükleyen insanlar kişisel sorumluluk alırlar. Sonuç odaklıdırlar. Hayat enerjileri yüksek ve iyimser insanlardır. Olaylar karşısında yapıcı davranış gösterirler. Gelişmeye ve değişmeye açıktırlar. Öğrenme isteği duyarlar. Sınırlarını bilirler ve zorlarlar. Motivasyon seviyeleri yüksektir. İşe dört elle sarılırlar.
Sürükleyen yani besleyen insan kimdir? Sürükleyen insan iç motivasyonu yüksek insandır. Proaktif davranış gösteren sonuç odaklı insandır. Problem yaratmayan önleyen, problem yaratmayan çözen insandır. Sistemi koruyan değil geliştiren, değişime uyum sağlayan değil değişim yaratan insandır. Bir işi başlatan, sürdüren ve sonuçlandıran insandır. Önce davranıp sonra düşünmeyen, önce düşünüp sonra davranan insandır. İşini aldığı ücret karşılığı yapmayan, karakterinin karşılığı olarak yapan insandır. Saygı görmek için saygı göstermesi gerektiğini bilen, istediklerini zorlamadan ve zorlanmadan elde eden insandır. Sadece alın teri akıtarak değil, akıl teri de akıtarak çalışan insandır. Sürükleyen yani besleyen insanın gösterdiği profesyonel tutum ve davranış, iş hayatında verimliliğin, işte bu sebeplerden dolayı aynı zamanda etkinliğin en temel özelliğidir. Sürükleyen yani besleyen yönetici ne yapar? Beş yıldızlı hedefini üç yıldızlı çalışan kalitesiyle ve iki yıldızlı yönetim tarzıyla gerçekleştiremeyeceğini bilir. Şirket içinde sorunların ortaya çıkmasını engellemez. Fakat organizasyonun sorunları çözme yeteneğini geliştirir. İşini aldığı ücret karşılığı yapmaz, karakterinin karşılığı olarak yapar. Sürükleyen insan gözü saatte çalışmaz. Kovulmayacak kadar performans göstermez. Fazladan çaba göstermeye istekli davranır. Yönetiminden sorumlu olduğu şirket içinde unutulanlar sınıfı yaratmaz. Yaratılmasına da izin vermez. Kendini sonuçtan sorumlu tutar, gösterdiği performansın sonucu belirlediğini bilir. Geleceğine sahip çıkar, yaptığı işe yüreğini koyar ve aklını gücüyle birleştirir. Sürükleyen, besleyen insanların çalıştıkları profesyonel kurum kültürüne sahip şirket, o şirkette çalışanları alacaklı hissettirmez. Çünkü kendini alacaklı hisseden çalışan kişi mutsuzdur ve bu durum şirket için verimsizlik yaratır. Kötü şeyler kendiliğinden, iyi şeyler ise planlandığında olur. Lütfen kaplumbağa hızında çalışan, yatan mutlu olmamak için gününüzü, haftanızı, ayınızı ve yılınızı planlayın. Sürükleyen ve besleyen insan olmaya çalışın. İş hayatında profesyonel, sosyal hayatta olgun bir insan olarak yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın.